Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber bir inanç hakkında e, bir video çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu apateizm olacak. E, apateizm nedir? Açıklamak gerekirse apateizm kaynaklarda Tanrı umursamazlık olarak açıklanır. Hem ateizm hem de teizmde görülür. Diğer bir deyişle apateist, Tanrı veya tanrıların varlığı ile ilgili soruların anlamsız olduğunu savunur. Tanrı'nın var olmasının kaderi etki etmeyeceğini ve insan hayatı üzerine etkisi olmayacağını belirtir. Tanrı'nın varlığı veya yokluğunda kesin bir bilgi bile olsa apateistler bu tutumunu değiştirmez. Keza Tanrı'nın varlığı kanıtlanırsa bu inanıştan çıkıp bilimsel veri olur bence. Ee, Jonathan Rauch ise apateizmi kişinin kendi inançlarını çok önemsememesi, başkalarınkini ise hiç önemsememesi olarak tanımlar. Agnostizmden farkı şudur ki agnostizm e, Tanrı'nın asla bilinemeyeceğini savunurken apateizm ise Tanrı'nın bilinip bilinmemesini, olup olmamasını tabiri caizse takmaz. Benim bir arkadaşım da apateist ve kendisini çok severim. Ona görüşlerini sordum. Sağ olsun e, güzel cevaplar da verdi. E, kendi görüşlerime gelecek olursak herkesin fikirlerine saygı duyarım. E, bence bilmiyorum, bana en mantıklı gelen inanışlar, inanışlardan bir tanesi agnostizm, fakat e, apateizm olan, apateist olan insanlara da saygım sonsuz dediğim gibi. E, kendim Müslümanım fakat bu inanışları da araştırıyorum. E, hatta müsait olduğum vakit bir makale de yazmak isterim bu konu hakkında veya e, ileride daha çok kaynak bulabilirsem bir tane daha video çekmeyi isterim. E, çünkü internette şu an fazla bir bilgi yok. O yüzden video kısa da ol-, kısa olacak. E, mazur görün. Çok özür dilerim sizden. E, o zaman videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Kendinize iyi bakın.